MOONSTAR sessiz motoru overlock'unu ters döndürmek için kayışlı model. Döndürmek için makineyi açıyoruz.
Yeni tiplerden.
Yeni tiplerden bu kırmızı ekranlardan. Buna şu anda bizim makinemiz ters. Yani overlock modunda. Şuradaki noktadan anlıyoruz. P'ye bastık. Ardından eksiye bastık. Buraya 00 çıktı. Bunu 2019 yapıyoruz. S ile giriyoruz. P01. Bunu bir kere eksiye basıyoruz. P35 geliyor. Tekrar P'ye geliyoruz. P'ye basıyoruz. Parametrenin içine giriyoruz. Bu normalde sizde 0 olur. Bu 0'a 1 yapıyoruz. Overlock moduna geliyor. Bunu eksi yaptığımız zaman yapalım. 0 yaptığımız zaman S'ledik, çıktık. Tekrar S'ledik. Burada nokta geldi. Şu anda düz dönüyor makine. Tekrardan giriyoruz. 2019 yaptık. S ile girdik. P35, P 0'da kalmış, 1'de kalmış, olmamış demin.
14 var mı orada?
S yaptık. Tekrar P yaptık. 1'de. Bunu P ile save'liyoruz. Tekrar geldi bak. Nokta silindi. Nokta silindi. Silindiği için şu anda düzde. P yaptık. Eksi yaptık. Bunu 2019 yaptık. P, S'ye bastık tekrar. 35 yaptık. P ile içine girdik. Bu 0. 0 düz, düz normal düz makine için. Bunu 1 yaptık. P'ledik. Nokta geldi. Hayırlı işler, bol güneşler.